Tekrar merhaba sevgili 1987 Galatasaray'ı unutamayanlar ve tabii ki Galatasaraylılar. Dün bir Karagümrük maçı oynadık. İnanın eğer fırsatım olsa da maç öncesi yorum yapabilseydim diyecektim ki Karagümrük mani olamaz, tutunamaz. Biz bu maçı rahat kazanırız diyecek diyemedim çünkü fırsatı vesaire. Daha maç başlar başlamaz Pirlo klasik İtalyan stilini oturttuğu takımına sinir bozucu oyununu oynatmaya başladı. Yani tam hani çok beğenmediğim tabirler ama birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge bazen kullanmak gerekiyor. Birinci bölgenin önünde atakları kesip hızlı oyuna uygun oyuncularıyla bizi defansta dengesiz yakalatma oyunu. Tam hızlı başladılar derken oyunla alakasız bir Kerem golü bulduk. Aslında İtalyanlara İtalyan golü attı. Aynı golü biz yesek çok sinir bozucu olacaktı. Çünkü oyunu oynayan başkası, golü atan başkası oldu. Daha ilk 4 dakika, 5 dakika. Çünkü Galatasaray oyuna girememişti. Galatasaray golden sonra da oyuna giremedi. Bu tribünlerde, kenarda, sahada görünen bir şeydi. Stres. Yani stresi yönetemiyordu Galatasaray. Hele ki çok güvendiği golcüsünün sahada olmaması, onun yerine kanat ağırlıklı oynatılmış olan Zaniolo'nun olması ve giden topların ileride hızlı dönmesi ve orta sahada bariz Karagümrük hakimiyeti bunun tuzu biberi oldu. Daha ilk 10 dakika dedi ki oyun bize ya acaba Berkan, Mitchell tarzı oyuncular mı tercih edilmeliydi? Bu orta sahanın yavaş geçilebilmesi için, topu geri kazanabilmenin kolay olabilmesi için. Torreira her zaman maçın skorundan bağımsız olarak harika oynadı ama yetmiyor. Hocaya da hak vermek lazım. Son iki maçtır çok güzel bir oyunla kazanan takımın orta sahasını bozup da şimdi Oliveira'yı çıkarıp Berkan'ı, Mitchell'ı almak çok işine gelmeyebilir. Maçı seyrettiğim esnada bilmiyordum Gomis'le olan sıkıntıyı ve ben Gomis'le neden başlanılmadığını kafamda döndürüyordum. Hadi Gomis'le olmadı, Barış Alper neden olmadı diye kafamda döndürüp duruyorum. Sonradan anladık işin başka yönlü bir iş olduğunu. 1-1 oldu, hata golü. 2-1 oldu, hata golü. 3-1 oldu, şans golü. Ama yine içimizden dediğimiz şey şu: bizim iyi oynamamız lazım. Skor gelirse gelsin, gelmezse gelmesin. Yani bizim bu stresten kurtulmamız. Yakarsa şampiyonluğu stres yakar çünkü. Bir evvelki konuşmada onu söyledik. İsteyen oradan dinleyebilir. Bunun üstünde çok döndüğümüzden maçı konuşamadık. Maça ikinci video çekiyoruz şu an. Forvetsizlik bariz görünmeye başladı ve sinir bozucu İtalyan futbolunun orta sahamızı hızlı geçmesi bariz görünmeye başladı. Bu Borini ve Cagne'de olmadığı gibi günündelerdi. Hakem konusuna çok girmek istemiyorum. Çünkü hakemlik taraflar ayrı, bizlik taraflar ayrı. Hakem konusunu bizim grubu açın, 70 kişi yorumlamıştır. Ve de çoğu doğru yorumluyor, çoğu yanlış yorumluyor ama yorum çok. Şu hakem konusunu boş verin. Bizlik konular bunlar. Bakın gerçekten biz ilk ikinci golü yiyene kadar, hatta üçüncü golü yiyene kadar aşırı eforla oynadık. Yani 5-10 metre, 20-25 metre depar atıp adamları kapatmak tarzında oyunlar oynadık. Kerem ta ortadan fırlıyor, kenarı, kenardan fırlıyor ortayı. Rashica öyle, Torreira öyle. Zaniolo Icardi'den daha hareketli bir forvet. Hatta o kadar hareket forvet ki hiçbir zaman gol noktasında bulunamıyor. Sürekli Sasha'yla diğer taraftan Adekugbe'yle girmeye çalışıyoruz. Rashica'yla girmeye çalışıyoruz ama içeriye bakıyorum ben onlar driblinglerine başladıkları zaman içerisi boş. Icardi girince de bir şey değişmedi. 4 adama bir Icardi. Ya son 20 dakika gelmiş Dışarıda adamın yok ise ya gönder o Abdülkerim'i içeriye, uzun boylu birisini gönder. Hani geçtiğimiz sezonlarda Donk'u göndermek gibi. Çünkü birisinin kafayı karıştırması gerekiyor orada. 4 tane stoper, daha doğrusu 4 tane savunma oyuncusu Icardi'nin üzerindeyken ya önündeki kesiyor ya arkasını kesiyor. Icardi kaç pozisyon kaçırdı? Penaltıya hiç değinmeyeceğim. Yani penaltı girmeyebilir. Lakaytlık falan da değil. O seviyedeki maçta ya sağa atlayacak kaleci ya sola atlayacak. Kaleci de sola atlamayı tercih etti ama öyle bir zamanlama hatası oldu ki kaleci yarı yolda durup topu kucakladı. Hani komik duruma düşüyor. Sadece o. Kim ne derse desin 1-3'ten sonra Galatasaray'ın 3-3'ü yakalama performansı çok iyidir. Penaltılar bence hafif penaltılar. Yani hakemin artık baskıdan kurtulma için, daha doğrusu VAR hakemlerinin baskıdan kurtulmak için verdikleri penaltılar. Orta hakem vermedi penaltıları. Birinci penaltı penaltıdır Türkiye şartlarında. Çünkü top geldiği zaman diz dönerken el de dışa doğru açılıyor. Refleks olarak, insani bir refleks olarak topu kesiyor. Penaltı verilir buna. İkinci de verilebilir, verilmeyebilir. Fenerbahçe olsa garanti verilmesi gereken penaltı da ortalama objektifte verdin diyene de vermedin diyene de çok ekmek var içerisinde. Ama Fenerbahçe varsa sahada o penaltı mutlaka verilir. İrfan Can'a verilen penaltıdan daha penaltıdır. Ama İrfan Can'ınki de penaltı değildir. Bu da tartışmalıdır. Sakin olmak lazım. Kapasite olarak Galatasaray daha iyi bir noktada. Fenerbahçe her zaman kapasite olarak daha aşağı noktada bu sezon için. Yani atletizmden anlayanlar için bir örnek vereyim. Galatasaray Bolt'tur. Hüseyin Bolt. Fenerbahçe Justin Gatlin'dir. Bolt'un olmadığı yerde Justin Gatlin, Tyson Gay bunlar 100 metreyi kazanır. Ama Bolt'un durumuna bağlı. Eğer Bolt iyi değilse son olimpiyatlarda olduğu gibi Gatlin veya Gay alabilir. Ama Bolt iyiyse kimsenin şansı yok. Biz iyiyiz. Bizim tek yönetmemiz gereken bu hafif panik havası. Aa ya yakalandık, yetişildi. Biz hiçbir zaman girmeyiz buna arkadaşlar. Biz buna hiçbir zaman girmeyiz. Biz 4 puan geride olsak şu anda şampiyonluğun %50'ye %50 adayıyız. Biz 3 puan geriye düşsek son maçta Fenerbahçe'yi rahat yenecek pozisyondayız. Onun için sıkıntı etmeye gerek yok. Beşiktaş maçına konsantre olacağız. Gomis meselesine gelince Gomis belli etti. Kaç haftadır belli etti. Gomis adına ben küstüm hocaya açıkçası. Çünkü öyle noktalara geldi ki tam Gomis maçı dediğimiz yerlerde Gomis oyuna alın. Yani son 20 dakika, 25 dakika, 20 dakika kendi evimizdeki maçlarda Gomis çok iş çözebilecek bir adamdı. Gomis hala belki en çok gol atan oyuncumuz olabilir. Oynadığı maç sayısı bir elin parmaklarına geçmez. 90 dakika kaç kere oynadı Gomis? Kaç kere oynadı Gomis? Oynamadı. Veya sonradan girdiğim. Gomis'e bu fırsat verilmeliydi. Artık işin iç yüzünü bilmiyoruz. Gerçekten Gomis gidip de hocaya ben oynamayacağım dediyse bu ayıptır. Ama soyunma odasında terliyken bundan sonra beni alma madem böyle yapıyorsun tarzında bir çekişme olduysa ve ondan sonra bu tolere edildiyse 3-4 gün bu takımda kalabildiyse Gomis, yani o anda bir şey olmayıp 3-4 gün kalabildiyse ve yönetim kurulu bunun için özellikle bir karar almadıysa bunun içeride hal yoluna gidilmesi uygundur. Adamlar Dele Ali problemi. Bakın bilenler bilir Dele Ali ile Beşiktaş'ın ya Dele Ali'nin kendisiyle olan problemlerin detayına girmeyeceğim. Bu problemi bile büyük ihtimalle feshettiler bakın o sözleşmeyi ama daha karşılıklı anlaşmayla ortaya düşmüyor. Yani şu anda hafta sonu oynama potansiyeli olan bir oyuncuyu bu şekilde insanlara afişe etmemek lazım. Ama şu soruların arkasından da karşısında da durmak zor. Hani maç Gomis'i çağırdı gerçekten son 30 dakikada. Gomis niye yoktu soruların cevabını da bir şekilde teknik direktör vermek zorunda ve doğrusunu söyledi. Ama her doğru her yerde söylenir. Uzamasın. Teşekkür.